Evet sevgili dostlar, hepinize tekrardan merhaba. Bildiğiniz gibi bir süredir İzmir Çeşme'de bir doğal hayat yaşıyorum. İstanbul'dan köye göçtüm. Şimdi kedilere yemek verdim de atlamasınlar diye bakıyorum masaya. Karınlarını doyurmuşlar, yalanıyorlar Obi ve Yoda ve Sarman'da. Sarman yiyip gitmiştir. Evet, arkalarda dolaşıyorlar. Biraz sonra muhtemelen buralara atlamaya başlarlar. Biraz zor çalışıyorum onlar yüzünden. Videonun konusu şu olacak. Burada geçimimi nasıl sağlıyorum? Ee, daha henüz henüz oturmaya başladı bazı şeyler. Çiçek satışı yapıyordum. Ee, bunun haricinde deri cüzdan ve kartlık gibi ürünler e, satıyordum. Ve son olarak da kişisel aksesuarlar satmaya başladım. Bunlar işte kolye, bileklik, ondan sonra küpe gibi el yapımı ürünler yapıyorum. Burada bir atölye kurdum kendimce. Şimdi ben bu atölyede neler yaptığımı uzun uzun anlatmayacağım. Zaten e, videolarda çoğu e, olacak. E, daha tam olarak koymadım e, videoları bunların. Fakat zaman içerisinde videolarında nasıl yaptığımı, neler yaptığımı koymaya başlayacağım. Şimdi burası yazlık bir yer olduğu için ve bir dükkanım olmadığı için artık satış konusunda zorlanmaya başlıyoruz. Yani satışları yapabileceğimiz en güzel yer internet ortamı, yani bir e-ticaret ve evet böyle sevimli dostlarımızla. Şimdi omuzumda yatacak. Her günümüz böyle geçiyor. Ee, biraz sonra şöyle biraz eğilmemi bekliyor. Eğildiğim zaman yatacak. Çalışırken falan çok zorluyor beni. Çünkü bazı işleri yaparken çok detaylı şeyler yapmam gerekiyor. Mesela bunlardan bir tanesini size göstereyim. Ve inmeyecek oradan bir süre. Rahatsız olana kadar inmeyecek yani. Mesela şu şekilde detaylı bir ürün çalışması yaparken e, kesinlikle omuzumdan ayrılmıyor. Böyle papağan gibi. E, sanki bir korsanmışım da e, papağanımmış gibi omuzumda oturuyor böyle işte. Akşamları özellikle inmiyor. Şimdi karnını doyurduğu için yemek istemiyor ama oğlum yemek ister misin? Neyse böyle devam edeceğiz. Gün içerisinde de böyleyim işte. Ee, yine birazcık daha e, Yoda aşağıda duruyor da, yani kucağımda falan duruyor da o bir böyle seviyor biraz yukarıya çıkmayı. Ha Obi? Obiş. Obi biraz seviyor böyle yukarılarda takılmayı. Biraz sonra inecek ama hissediyorum kayıyor çünkü aşağı doğru.
Ee, E ticaret konusuna değinecektim. Şimdi şöyle bir şey başlatacağım. Benim gibi sıfırdan başlayan bir insan el yapımı ürünlerini nerelerden e, satabilir? Nasıl satabilir? E, Bunları satarken e, şimdi sıfırdan başladığım için her şey bana bir tecrübe olmaya başlayacak. Ve bu tecrübelerimi sizlere aktarmaya çalışacağım. Şu anda yaklaşık bir beş tane, dört tane platformdan satış yapıyorum ve e, kesinlikle şunu söyleyebilirim. Yeni başlayacak arkadaşlar için. Satış yapmak internet üzerinden hiç kolay değil. Çünkü sizin her ürettiğiniz ürünle alakalı insanlar daha önceden bu ürünleri üretmişler ve çok yüksek yorum rakamlarına erişmişler. Çok yüksek beğenilere erişmişler ve siz çok aşağı sıralarda yer almaya başlıyorsunuz. Fakat şöyle bir şey var. Gerçekten sevdiğiniz bir işi yapıyorsanız, bu işi yapmak size mesai gibi gelmiyorsa bunu bir süre sonra bir yerlere taşıyacağınıza ben inanıyorum. Çünkü ben de böyle başladım bu işe ve elimden gelen e, maksimum titizlikle çalışıyorum. Instagram sayfamı aşağı kısma bırakıyorum. Açıklamalar kısmına. Ondan sonra kişisel Instagram'ımı da bırakıyorum oraya. O, e, Monarch Concept isminde bir marka kurdum. Bildiğiniz gibi daha önceki videolarımı izleyenler bilirler. Benim aslında amacım şuydu. Buradan elde ettiğim gelirle e, yolculuğa çıkmaktı. Fakat e, beklediğim gibi bir gelir seviyesine erişemedi. Çünkü ben de çok büyük bir umutla başlamıştım ama e, kesinlikle şunu yapmadım. Hayallerimi ve umutlarımı köreltmedim ve sürekli devam ediyorum. Yani illaki bir yerde bu satışlar tutacak, başlayacak satmaya. Tek tük gelen yorumlarla beraber e, satışlar başlayacak. Ben size bu dört platformda bundan sonraki için tabii satışlarım artmaya başladıktan sonra, çünkü e, daha deneyimlemediğim e, bir şeyi sizinle paylaşmak istemiyorum. Bu dört e, web sitesinden, e-ticaret sitesinden el yapımı ürünü üreten arkadaşlarla beraber bir bakalım e, nasıl bir satışlar, nasıl bir satış rakamlarına erişebileceğiz? Ne kadarlık bir süremizi alacak? Bu e-ticaret işlerini yaparken ki hatalarım veya doğru yaptığım şeyler, bunları sizlerle paylaşacağım. Ee, ne yaptım da bu satışlar arttı, Instagram üzerinden vesaire, bunların hepsini göreceğiz. Ee, yalnız size şunu söyleyeyim. Ee, Dediğim gibi bir anda böyle çok büyük satış rakamları beklemeyin. Özellikle mesela Instagram gibi mecralarda yıllarca insanlar bazı yerleri tutmuşlar artık ve belli bir güven ortamı oluşturmuşlar. Kimse o güven ortamından ayrılmak istemiyor. İkinci olarak da şöyle bir şey var. Malum Türkiye'nin şu anki satın alma gücü çok yüksek değil. İnsanlar daha çok gıda sektörü gibi sektörlere veya çok acil ihtiyaçlarına harcamalar yapıyorlar. Çünkü insanlar şu an lükse çok kaçamıyor. Ve genellikle tasarım ürünler de birazcık insanlar için lüks ürünler. Özellikle el yapımı olan ürünleri biraz daha pahalıya satılıyor. Çünkü bu tarz ürünleri alabileceği pek fazla bir seçenek olmuyor. Bu yüzden de el yapımı ürünler üretenler biraz daha pahalıya satıyorlar. Dediğim gibi bu şu an en son olarak da Etsy'ye girdim. Orada da dünyaya global bir şekilde el yapımı ürünleri satabiliyorsunuz. Tabii bütün internet sitelerinin trafiği farklı, kitlesi farklı. Oradan alışveriş yapan insanların bütçeleri farklı. Şimdi bir Etsy'de alışveriş yapan insanın bütçesiyle Türkiye'de Shopier üzerinden alışveriş yapan insanın bütçesi aynı değil. Bu yüzden sizlere bunları tek tek ele alacağım bir video serisine başlayayım. Şimdi sıfırdan da başladığım için insanların birazcık daha dikkatini çekeceğini düşünüyorum. Çünkü çoğu insan direkt olarak şunları görüyor. Şuradan satış yapıyor, ayda otuz bin lira, altmış bin lira, yetmiş bin lira gibi karlar elde ediyor. Ama bu insanlar buralara gelene kadar, tabii ki inşallah gelirim. Bu insanlar buralara gelene kadar neler çekiyorlar? Nasıl bir sıkıntıyla karşılaşıyorlar? Sonuçta benim çok büyük bir çevrem yok. Çok ünlü tanıdıklarım, fenomen tanıdıklarım vesaire yok. Kendi emeklerimle sıfırdan bir şeyi ne kadar bir sürede ne kadar bir üst plana çıkartacağım? Bunları göreceğiz tek tek. Ee, tabii ki şu an şöyle bir e, günümün yüzde yüzünü ayıramıyorum böyle bir şeye. E, çünkü farklı şeylerden de bir şekilde kazanç elde etmem gerekiyor. Mesela sürekli video çekemiyorum. E, çünkü e, bu benim diğer yerlerden olan e, şeyimi kısıtlıyor, emeğimi kısıtlıyor. İşte videonun başına otur, ondan sonra bir şey anlat. Akşam olsun videoyu editle, videoyu yükle. Zaten bir internet sıkıntısı çekiyorum. Ee, şu an bulunduğum yerde internet yok, mobil verilerle halletmeye çalışıyorum. Bu yüzden hani e, pek pek bir e, çekim e, yapamıyorum. Yapsam da e, bekliyorum, işte internet paketim yetecek mi, nasıl yapacağız falan filan.
Birazcık daha işlerim oturduğu zaman gezi videoları da tabii ki gelmeye devam edecek. Kamp videoları, doğal videolar, doğanın içinde yer aldığımız videolar gelmeye devam edecek. Güzel manzaralarda tekrar buluşacağız. Böyle bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Bakalım ee, gelecek bize ne gösterecek. Umarım güzel bir şekilde, güzel e, planladığımız gibi gider hayat ve e, bu satış rakamlarını sizlerle paylaşabilirim. Çünkü şimdi ben bu videoyu çektim, belki bu videoyu çektikten bir ay sonra satışlarım artacak. Belki iki ay sonra satışlarım artmaya başlayacak. Fakat e, satışlar başladığı zaman, iki üç tane satış başladığı zaman ben Türkiye'deki satışları ve yurt dışında yapılacak satışları, nasıl metotları izlediğimi sizlere göstereceğim. Şimdilik sağlık, esenlik, mutluluk, bütün güzellikler bizlerle olsun. Umarım e, hayat planladığımız gibi gider. Kötü sürprizlerle karşılaşmayız. Dediğim gibi ürettiğim ürünleri görmek için e, açıklamalar kısmına, hatta yorumlara da koyarım. E, Instagram sayfamın linkini bırakıyorum. Monarch Konsept'in özellikle orayı takip edebilir. Buradan, bu videodan gelen arkadaşlar. Ben orada e, hem de şöyle bir şey olur. Instagram'da nasıl bir yol ilerliyorum, nasıl bir yöntem izliyorum, nasıl bir yol izliyorum, bunları da görebilirsiniz diye umuyorum. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için buraya kadar teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bay bay. Ayrıca abone olmayı, yorum yapmayı ve beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Tekrar hoşça kalın.